Ünlü Yunanlı tarihçi Herodotos, Mısır Nil'in armağanıdır der. Nil, Orta Afrika'nın dağlarında doğar ve yaklaşık 6671 kilometre akarak Akdeniz'e dökülür. Son 960 kilometresi Mısır'dır. Mısır aslında Nil Vadisi, Delta ve etrafındaki birkaç vahadan oluşur. Nil Vadisi kuzeyde deniz, güneyde ise balta girmemiş ormanlar, bataklık bölgeler, doğu ve batıda çöller tarafından korunduğundan dolayı izole ve emniyetli bir bölgeydi. Mısır başlarda iki ayrı bölgeden oluşuyordu. Kuzeyde Delta'da Aşağı Mısır, güneyde Nil Vadisi'nde Yukarı Mısır. Milattan önce 3100 civarında Yukarı Mısır'ın kralı Menes, Delta bölgesini fethederek Mısır'ı birleştirdi. Mısır'ın tek bir hükümdar idaresinde birleştiği ve Mısır'ın dünya uygarlık tarihine tek devlet olarak çıktığı dönemdir. Başkent Abidos'tan Memphis'e taşınmıştır. Ancak Abidos güneydeki kutsal şehir olarak kalmaya devam etmiştir. Mısır medeniyeti özellikle sanatı, mimarisi ve dini pek çok yönden bu dönemde şekillenmiştir. Otonom köyler bu dönemde birleşirler. Hükümdarlar bu dönemde ülkeyi bölgelere ayırarak buralara kraliyet valileri tayin etmeye başladılar. İlk hieroglifler bu dönemde biraz önce ortaya çıkarken asıl şeklinde yine bu dönemde almaya başlamışlardır. Bu dönemde merkez teşkilat oldukça güçlüydü. Özellikle de 5. Hanedan döneminde hükümdarlar Ra'nın çocukları olarak takdim edilmişlerdir. Delta'nın güney ucunda yer alan Memphis, eski krallık dönemi boyunca başkentlik yapmıştır. Eski krallık dönemi piramitler çağı olarak da bilinir. İlk piramit 3. Hanedan döneminde İmhotep tarafından 3. Hanedan kralı Djoser için inşa edilen basamaklı piramittir. 4. Hanedan döneminde Kufu, Kfara ve Menkure tarafından Gize'de inşa edilen devasa piramitler hala ayaktadırlar. 5. Hanedan döneminde Taşra Teşkilatı yöneticilerinin ve rahiplerinin güçlenmesine paralel olarak da merkezi yönetim zayıflamaya başlamıştır. Ve 6. Hanedan döneminde eski krallık dönemi sona ermiş ve 1. ara dönem başlamıştır.
Eski krallığın çöküşünden sonra Mısır birinci ara dönem olarak adlandırılan bir dağılma ve kargaşa dönemine girmiştir. Milattan önce 2000 civarında Mısır tekrar birleştirilerek Orta Krallık dönemi başlamıştır. Teb bu dönemin Mısır başkenti olarak bilinir. Bu dönemde firavunların gücü bir önceki döneme göre daha da azalmıştır. Firavunlar görkemli anıtsal mezarlara değil, kayaya oyulmuş mezarlara gömülüyorlardı. Mısır yaklaşık M.Ö. 1650 tarihinde Doğu Akdeniz'den gelen toplulukların istilasına uğradı. Mısır kaynaklarında Hiksos olarak adlandırılan bu gruplar verimli delta bölgesini ele geçirerek burada başkenti Avaris olan bir krallık kurdular. Hiksosların bu işgaliyle Mısır ikinci ara döneme girmiştir. 18. Hanedanın kurucusu 1. Ahmosis, Hiksosları M.Ö. 1550 civarında yenerek Delta bölgesini fethetti ve Mısır'ı tekrar birleştirdi. Böylece yeni krallık dönemi başlamış oldu. Bu dönem Mısır uygarlığının en geniş sınırlarına, yani Sudan'dan Filistin'e kadar ulaştığı en ihtişamlı dönemidir. Bu hanedanın üyelerinden kadın firavun Hatshepsut, güneyde Punt ülkesine, 1. Tutmosis Filistin'e başarılı seferler düzenlemişlerdir. Aynı hanedanın bir başka üyesi 4. Amenhotep, Mısır'ın geleneksel dinini dışlayarak tek tanrılı bir din tesis etmeye çalışmıştır. Bu bağlamda başkenti Teb'den yeni kurduğu Aketanen'e taşımış ve kendi adını da Akhaneten olarak değiştirmiştir. Ancak ölümünden sonra ardılları tekrar geleneksel dine dönmüş ve Akhenaten'i lanetleyerek adını her yerden silmeye çalışmışlardır. Akhenaten'in ardıllı Tutankamun genç yaşta ölmesine karşın mezarı yağmalanmadan günümüze dek ulaşan tek firavun olduğu için günümüzde de en fazla tanınan firavunların başında gelir. 19. Hanedan döneminde Mısır'ın ihtişamı devam etmiştir. Bu hanedanın en büyük bilinen üyesi Hitit Kralı 2. Muvattalli ile Kadeş'te mücadele eden 2. Ramses'tir. Kadeş Antlaşması bilinen ilk yazılı antlaşmadır. Savaşın sonucu tam olarak bilinmese de iki taraf da kendisini galip ilan etmiştir. Bronz Çağı'nın sonlarına doğru 1200 civarında Akdeniz'de yaşanan sosyal, ekonomik, siyasi krizlerin sonucunda Mikenler, Hititler, Doğu Akdeniz şehir devletleri ve Mısır zayıflamıştır. Bu karışıklar sonucunda yerlerinden ayrılarak Anadolu ve Doğu Akdeniz'i istila eden ve Mısırların deniz kavimleri olarak adlandırdıkları halklar Hititleri yıkmış, Ugarit başta olmak üzere Doğu Akdeniz'deki devletleri yağmalamış ancak Mısır önlerinde durdurmuşlardır. Yine de Mısır Doğu Akdeniz'deki bu karmaşadan olumsuz etkilendiğinden yeni krallık çağı sona ermiş ve 3. ara dönem başlamıştır.
Eski Krallık dönemi kralları piramitlere, yeni krallık çağı firavunları Teb'in karşı kıyılarında yer alan Krallar Vadisi'nde yer altına oyulan oda mezarlara gömülmüşlerdir. Mısır'da mumyalama genellikle hükümdar ve soylu kişilere has bir uygulamaydı ve mumyalama sırasında tüm iç organlar çıkartılıp ayrı ayrı kaplara konulurken kalp vücutta bırakılırdı. Mısır dil ve kültür bakımından dünyadaki uygarlıklar arasında en köklülerinden birisidir. Sudan, Libya, Ege, Yunan, Mezopotamya ve Anadolu ile kurduğu ticari ve kültürel ilişkiler ile hızla gelişen Mısır'da matematik, edebiyat, astronomi çağını aşan şekilde ilerleme gösterdi. Amarna kazılarında bulunan bir Mısır arşivinde ele geçen 80 bin kadar tabletin büyük çoğunluğunu Hititçe tabletlerin oluşturması, Eski Mısır'ın Anadolu ile ne kadar bir yoğun ilişki içerisinde olduğunu gösterdiği gibi, yazılı kültürün diplomatik ilişkilerin nedenle ileri gittiğini de göstermesi bakımından da önemlidir. Aynı şekilde Hitit başkenti Hattuşa'da yapılan kazılarda Mısır tabletleri bulunmuştur. Matematikte ileri giden Mısırlılar bugün bile hala gizemini koruyan devasa binalara imza atmışlardır.